Mütevazi ve hakikate dayalı bir kimlik inşası içindeyim. Bu yüzden bir makamdan güç almaya değil, o makama değer katmak ve bunu göstermeye inanıyorum. Makamlar hizmet etmek içindir zaten. Makam masasına, makam aracına sahip olmak için değil. Bu yüzden Ankara Barosu Başkanı'nın kullandığı her iki başkan odasında masada sadece Ankara Barosu Başkanı yazıyor. İsmim yazmıyor. Daha ilk gün müdür beye söyleyerek o yazıyı düzelttirdim. Çünkü ben de bu makamdan sadece bir fotoğraf bırakıp geçip gideceğim. Bunun çok farkındayım. Ve bu görevi gelen kendine değil o göreve ve makama değer katar. Ve bu makamdan da ve görevden de büyüyerek ayrılır. Bu da egodan sıyrılmış bir benlik de olur. Makamlar, koltuklar bu yüzden aslında insanın benliğiyle bir savaşıdır. Ankara Barosu yüz yıllık tarihinde oraya isimlerini sadece duruşlarıyla yansıtmış, bireysel özverileri olan, anonim kalacak katkılara gönül indiren, baronun tıpkı bugün olduğu gibi birbirine zıt ve rakip insanların saygı ve sevgiyle içtima edebildikleri yegane beşeri müessese olduğunun bilincinde olan başkanlara ve yöneticilere sahip olmuş bir barodur. Bundan sonra da yüz yaşındaki bir kurumda sağlanan aynı bilinç ve kültürün devam edeceğine inanıyorum. Bu elbette bizimki gibi lider ve kurtarıcı figürlerle ve bağırıp çığıran, bu sayede haklı çıkması çabası içine girenlere tamah eden ülkelerde anlamsız gelebilir. Ama sırf bu yüzden hürmet edeni az diye hakikatten vazgeçmem. Benim inandığım hakikat bana şunu söylüyor. Kişiler değil kurumlar önemlidir. Makamlar değil şahsiyet önemlidir. Hiçbir zaman o yüzden isminiz makamların önüne geçmemeli ama bulunduğunuz makamda şahsiyetinizin asla önüne geçemez. Şahsiyetlerimiz onurumuza bağlıdır ve onurumuzu kimse çiğneyemez. Ben de kimsenin onuruna laf etmem, ettirmem, böyle bir şeyi de asla yapmadım ve yapmayacağım. Hayat zannettiğiniz gibi değil, sadece düşünülerek yaşanmıyor, evet. Fikirleriniz olabilir, hayalleriniz olabilir, idealleriniz olabilir ama bunların hepsi sadece sizi harekete geçirecek şeylerdir. Ama harekete geçmezseniz, yani yapmazsanız aslında hiçbir şey öğrenemezsiniz. Hatalar da böyledir, yanlışlar da böyledir ama doğrular da böyledir. İnsanlık için yapılan her şey, her mücadele ayağa kalkıp bir şeyler yapma meselesidir. O yüzden bizler görev yaptığımız iki yıllık süreçte sadece yaptık ve yaparken çoğu zaman konuşmadık bile. Yaptıklarımızı anlatma fırsatımız dahi olmadı çalışmaktan.
Bugün elimden geldiğince yaptığımız sadece önemli şeylerin sadece birkaçını anlattık. Ankara Barosu bu salondan ibaret değil ne yazık ki. Ankara Barosu yirmi dört bin dört yüz otuz kişi oldu. Birçoğu bugün bu salonda yoktu. O yüzden zannetmeyin ki onların bu salona, bu baroya karşı aidiyetleri sadece bu baroya gelmekle, buraya katılmakla ilgili. Sadece dün akşam biraz gece kalkıp çalışayım diye erken yattığımda telefonuma gelen ve halen birçoğunu açmadığım mesajlardan iki tanesiyle ilgili size kısa bir şey okuyacağım. Başkanım iyi akşamlar. Sizin telefon trafiğiniz daha artmadan naçizane bir mesaj iletmek istedim. Koca Ankara Barosu'na kayıtlı onlarca meslektaşın her biriyle birebir ilgileniyor olmanız eminim farkında olmadan bazılarımızın hayatını çok değiştirmiştir. Sayenizde hayatı değişenlerden biri benim. Mesleğimi icra ederken içerisinde gelişemediğimi, günden güne karamsarlaştırdığımı hissettiğim bir yerde çalışırken, her şeyi çöpe atıp çaresizce bambaşka mesleklere yönelmeyi düşünürken avukatlığa son bir şans vermeye karar vererek sizden randevu almıştım. Beni yönlendirdiniz ve oradan kabul almamın ardından gerçek anlamda hayatım değişti. Gerek mesleğe gerek hayata bakış açım bu kıvılcım sayesinde değişti. İnsanlar zaman zaman servis ve benzeri basit konular üzerinden abartılı eleştirilere maruz bıraksa da sizi, gerçek hizmet ve destek budur bence. Sizlere başarılar diliyorum. Bunun gibi binlerce hikaye var bilmediğiniz, hayatlarına tek tek dokunmaya çalıştığımız bu süreçte inanın o anlamda elimizden geleni fazlasıyla yaptığımızı da bildiğim için burada bugün bu kürsüde onun gönül rahatlığı ve sükunetiyle oturdum orada tüm eleştirilere rağmen. Ki eleştireceksiniz, hakkınız tabii ki. Burası genel kurul. Burada inandığınız şeyleri de söyleyeceksiniz, doğru olduğunu düşündüğünüz şeyleri de söyleyeceksiniz. Ee, ama bizim hissettiğimiz şeyleri de anlamanızı isterdim. Çünkü bence asıl önemli olan dayanışma duygusu ve mesleki aidiyet sağlamaya yönelik çalışmalar. Bu nedenle hatta şunu açık açık söyleyeyim. Seçim sürecinde adaylar ve gruplar birçok proje ve plan açıkladı. Buradan samimi bir çağrıda bulunayım. Kim seçilirse seçilemeyen grup veya adaylar proje ve planlarını hayata geçirmek için seçilen yönetimle işbirliği yapsın. Finansman ve teknik bilgi desteği sağlasın. D S A olarak seçilemezsek bunu yapacağımızı buradan taahhüt ediyorum. Bizim çağrımız hiçbir zaman tartışmaya, kavgaya yönelik olmadı. Mücadelemiz hep daha güçlü bir avukat ve daha güçlü bir baro için oldu. Yaptığımız çağrı da bu kapsamdadır. Şu anda üzerimde gördüğünüz bu cübbe rahmetli Teoman Evren'in cübbesidir. Bu cübbeyi son stajyerlerinden birisi Fransa'dan ziyarete geldiğinde baroya hediye etmek için bana emanet bıraktı ve son kez giyip bunu baronun tarihine kaldıracağım.
Ve Teoman Evren, Saffet Nezihi Bölükbaşı, Atilla Sav, Rahmi Magat. Neden değerli ve büyük bu isimler? Düşündünüz mü? Başkanlık yapma biçimleri, tavırları, yazıları, konuşmaları ve tutumları nedeniyle büyük ve unutulmaz isimler. Yoksa sizlerin bugün veya son dönemde bizleri ve baroları çokça eleştirdiğiniz, hizmet olarak gördüğünüz şeylerin hiçbirisini yapmadılar. Ama biraz önce belirttiğim nedenle büyükler. O yüzden asıl olanın ve baronun ne olduğunu yeniden hatırlatmak için görev yaptım ben. Bu riskliydi evet ama doğruydu. Bu popülist değildi ama doğruydu. Bu seçimlerde size insan kaybettirirdi ama doğruydu. Bu eleştirilmenize neden olurdu ama doğruydu. Doğruları yaptığım için asla pişmanlık duymam. Ve baroyu inandığım ve bana öğretildiği şekilde yönetmeye devam edeceğim. Tıpkı bugün aslında doğum günü olan iki hafta önce Çanakkale'de vasiyeti ettiği gibi Boğaz'a ellerimizle defnettiğim ustam Semih Güner'e söz verdiğim gibi ve onun bana öğrettiği şekilde doğruları yapmaya devam edeceğim. Bunu yaparken de kimseden nefret etmeyeceğim. Hele ki meslektaşlarımdan asla. Çünkü hayat birbirimizden nefret etmek için gerçekten çok uzun. Çok uzun. Diğer adayların grubumuzun adı, rengi, sloganı üzerinden ilişki kurma çabaları D S A'nın baromuz bakımından nedenli bir önem ve değere sahip olduğunu ortaya koymaktadır zaten. Avukat, avukat her şeyden evvel yürekli insandır. Kendi meselemizi konuşmak, tartışmak yürekliliğini göstermek zorundayız. Ve genç kuşakları, baroları benimsememektelerse meslekler ve milletler olarak geleceği ümitle onlara bırakmaya çabalamalıyız. Bugün artık barolar yalnızca barolarla avukatların, avukatlarla müvekkillerin arasındaki sorunları tanzim eden ve bunlarla meşgul olan bir müessese değil. Bu itibarla avukatlar ve hukukçular bilgi ve tecrübelerini müvekkillerinden gayrı toplum sorunlarına da tahsis etmeliler ve kişilerin özgürlükleriyle insan haklarına riayet edilmesini daima kontrol etmeliler. Dünyaya yaygın bir halde istila etmiş olan sefaletten, cehaletten ve eşitsizlikten ve bunlara son vermekten ancak bunlara yönelik müdahalelerde hukukçuların öncülük etmesiyle mümkündür.
Bugün dünya buraya gelmişken biz bir şoförler cemiyeti veya arabacılar derneği değiliz. Bu yüzden yalnızca mesleki ve onlarla meşgul olan teşekküller değiliz. Biz bir anayasa müessesesiyiz ve bir amme müessesesi, kamu kurumu olarak, hukuk kurumu olarak elbette ki ülkedeki hukuksuzluklar karşısında durmak, ses çıkarmak ve elimizden gelen neyse onunla mücadele etmek zorundayız. Değerli meslektaşlarım, Baro Yönetim Kurulu olarak da geride kalan bu iki yılda kabul buyuracaksınız ki meslek sorunlarına, avukat-hakim ilişkilerine de cesaretle el koyduk. Birebir de özellikle meslektaşların karşılaştığı zorluklarda bizzat tutanaklara kendim de gittim. Hatta o kadar ki meslektaşların sorunlarına müdafaa mükellefimizde gücenecek varsa, eksiğimiz varsa kabul ederim. Ama biz hakikatleri söylerken sadece sizlerin de yanımızda olmasını ve büyük, büyük mücadeleyi beraber vermek isteriz. Bu bir meslek savaşıdır. Bu meslek layık olduğu gerçek düzeye yetişene kadar mücadele etmek zorundayız. Bunu her hafta ruhsatlarını giydirdiğim törende o genç avukat meslektaşlarıma da söyledim. Seçtikleri mesleğin aslında bir mücadele mesleği olduğunu ve bu zorluğu göğüslemeleri gerektiğini anlattım. Gerçek yöneticilerle küçük politikacıları ayıran özelliğin başında ileri görüş ve ileri tedbir gelir. Ve bu tedbirleri her yönetici yarın kim kazanırsa kazansın öngörmek ve almak durumundadır. Bazen bunları aldı diye hiçbir yöneticiye farklı bir saikle seçim üzerinden e, destek olmayacak, hatta eleştirecek şekilde yaklaşmanın baromuza hiçbir faydası yoktur. Evet, insan bir şeylere inanır. İnandığı şeylerin arkasında durmak nedir? Ankara Barosu'nun zararına olacağına inandığım hiçbir şeyi yapmam. Olması gereken kurumsal yapısına aykırı hiçbir talebi yerine getirmem. Yüksek mahkeme başkanları, daire başkanları aradı diye evet kimseye özel ruhsat töreni yapmadım, yapmam. Herkes avukat olabilmenin koşullarına ve kurallarına eşit şekilde tabidir. Politik icaplar sahip olduğum vicdanın sesinin önüne ya da bağlı olduğum etik değerleri çiğnemeye neden olmadı çok şükür. Bu yüzden evet zor bir yolda yalnız kalmayı dahi göze alarak yürüdük. Ne yaptık, ne yapıyoruz etkinlikleriyle aslında bugün birkaç meslektaşımın eleştirdiği bütün şeffaflığı gösterdik. Tam dört kez serbest kürsü etkinliği yaptık. Baronun bültenleri, baronun bütün yönetim kurulu kararları yayınlanıyor web sitesinde. Baronun mali bütçesi her hafta cuma günü koyuluyor oraya. Hepiniz her şeyi izleyebilirsiniz, her şey şeffaftı.
Onlara katılmadığınız için hiçbirinizi de suçlayamam. Bunu tercih etmiş olabilirsiniz. Ama bunların gerçekleşmediğini söylemeniz gerçekten incitici o kadar. Ve bu makamdan incitmeden ve incinmeden geçmeye çalıştığımı söylemiştim size aylar önce de. Başarılarda gururu yenmek, felaketlerde ümitsizliğe direnmek lazımdır demişti Mustafa Kemal Atatürk. Biz bir başarıda gurur içerisinde falan değiliz. Görevimizdir, sorumluluğumuzdur deyip yapıp geçeriz. Ama hiçbir felakette de, özellikle hepinizle birlikte gösterdiğimiz o deprem sürecindeki dayanışmalarda bile ümitsizliğe asla razı olmadık ve direndik. Hatta bunu size yine dün akşam atılan bir mesajdaki deprem sürecinde o paylaştığımız görsel üzerine hatırladım. Ee, Antep'in bir ilçesindeki yakınıma Ankara Barosu sayesinde ulaştırdığımız ilacı hiç unutamam diyen meslektaşa o yüzden bu gösterdiğimiz dayanışma ve ömür e, dayanışma ve destek noktasından hepinize çok teşekkür ederim. Yaptığınız şeyler insanların kalbinde yer bulmalıdır ve bu hepimiz için yeterlidir diye düşünüyorum. Kendi adıma geleceğe baktığımda, başkanım ne kadar sürem kaldı? Az, tamam. Uzatmayacağım, bitirmeyi düşünüyorum. Kendi adıma geleceğe baktığımda sürece herhangi bir kuşkuyla bakmıyorum. İstesem bile durduramaz, kimse durduramaz. Bir nehir gibi sadece akmaya devam edecek. Akmasına izin vereceğiz. Tam bir sel gibi akmasına izin vereceğiz bu dayanışma ruhunun. Amansız, karşı konulamaz, iyilikle ve iyi kalmaya, iyi olmaya devam ederek devam edeceğiz. Sevgili meslektaşlarım, Ankara Barosu sizlerin desteğiyle bu güçlü mirası geleceğe taşımaya devam edecektir. Demokratik Sol Avukatlar bundan önce olduğu gibi bundan sonra da aşağıdan gelen yeni meslektaşlarımın, bugün burada olan genç meslektaşlarımın, sizlerin de desteği ve katkısıyla her zaman sizlere ve bu baroya layık bir şekilde çalışmaya devam edecek. Ankara Barosu'nun yüzüncü yılı onuruna sizlere bir kez daha selamlıyor. Adalet yolundaki bu onurlu mücadeleniz için hep birlikte orada olacağımızı gururla belirtiyorum. Ve sözlerimi bitirmeden önce bu demokratik yarışa katkı veren, omuz veren Sayın Avukat Ebru Dönmez'e, Sayın Avukat Mehmet Zeki Kaplan'a, Sayın Avukat Coşkun Özgür Piroğlu'na, Sayın Avukat Doğukan Tonguç Cankurt'a, Sayın Avukat Hakan Erdem'e, Sayın Avukat İbrahim Akın'a ve Sayın Avukat Bülent Yücetürk'e hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.